Merhaba arkadaşlar. Şöyle hemen bir Hot Wheels 2026 B case kolisini gösterelim. Bugün Kepenk Diecast'ten B case kolisi edindik. Şöyle gösterelim sizlere. Nasıl anlayacağınıza gelince sağdan 3. harfi hangi harfse arkadaşlar o işte case oluyor. Case'in ismi oluyor dostlar. Bu da B case arkadaşlar. 2026 Hot Wheels B case hanemize hayırlı olsun. Hadi bakalım açılışa geçelim. Oğuz Diecast kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Kepenk Diecast'ten edindiğimiz Hot Wheels 2026 B case kolisiyle sizlerleyiz dostlar. Bakalım Kepenk diecast bir kez daha bize şans getirecek mi arkadaşlar? Bir STH bulabilecek miyiz? Ayrıca da modelleri inanılmaz merak ediyorum. Hep beraber açmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, kolimizi açtık. Şöyle bir bakalım. Bismillah diyelim. Ops. Şurada bir şeyler görüyoruz. Bakalım neler çıkacak. Sıradan hep beraber inceleyelim. Şurada bir Regina Express görüyorum. Şöyle gördüğünüz üzere dostlar. Uzun zamandır çıkmayan bir modeldi Regina Express. Bu sefer birazcık daha yılbaşına özel, Çin'e özel dekallerle beraber çıkarmışlar. Şöyle modelimizi alalım kenara hemen hızlıca. Şöyle. Bir sonraki modelimiz çok iyi bir Chevy Impala. En son pembeden sonra bu kadar güzel bir Impala uzun zamandır çıkarmıyorlardı arkadaşlar. Şöyle modelimizi gösterelim. Benzerlerini hızlı bir şekilde atlayacağız. Şuradan bir iki tane daha alalım bakalım. Hop, bir adet 24-7 çıkmış. Yine bir fantastik modelimiz var. Şöyle alalım. Şöyle Mazda RX-7 ile Supra karışımı bir model yapmışlar arkadaşlar. Şöyle bakalım. Bir Night Speed filminden sizlere şöyle göstereyim. 2026 B case modelimiz. Hop, şöyle koydum. Oo, bir adet SF90'ımız geldi. Ferrari SF90 dostlar. Şöyle bakalım. Koleksiyonumuza yeni bir Ferrari daha ekledik. Şu detayların can alıcına bakar mısınız ya? 2026'da 2025'te Hot Wheels sağ olsun bizi Ferrari'ye doyuruyor. Drift Enter çıktı arkadaşlar. Bu A case'teydi zannedersem bunun STH'ı. Bakalım Mustang çıkarabileceğiz mi? Hop, hemen gelelim. O bir adet Lamborghini arkadaşlar. Şöyle hemen Lamborghini'mizi kontrol edelim. Üstü açık. Üstü açık modeller içinde yeni dekaller gelecek inşallah arkadaşlar. Direksiyonuna, pedalına. Bunların da hep beraber dekal uygulamalarını yapacağız. Bir adet Batmobile her zaman olmazsa olmaz Hot Wheels'ın Batmobile'i. Şimdi herkesin elinde onlarca vardır.
Oba, şöyle bir Silverado'muz var. Böyle boydan kaplama ilk defa yapıyor Hot Wheels. Ve bu Silverado'ya da gerçekten inanılmaz yakışmış arkadaşlar. Bu Sakura da değil tam olarak ama yani ne olduğunu bilmiyorum. Bilen arkadaşlar da yoruma yazarsa çok sevinirim dostlar. Şöyle modelimizin şöyle önden de bir görünümünü alalım. Yine bir tane fantastik model. Şöyle ayıralım hemen. Hop. Evet, kolide şöyle bakın görüyorsunuz bu tarz durumlar yaşanabiliyor ancak gayet normal. Şöyle Cupra E-Racer diye geçiyor dostlar. Bu Cupra'lara da teker değişimi inanılmaz yakışıyor arkadaşlar. Edindiğiniz zaman tavsiye ederim. Güzel bir swap yapmanızı. Bastığınız zaman çok güzel oluyor. Bir adet Monster High çıktı. Şöyle hemen gösterelim. O bir Civic görüyorum burada. Şöyle bir itfaiyemiz mevcut mor. Bunun kırmızısı çıkmıştı çok uzun zaman önce. Uzun zamandır da çıkarmıyorlardı. Bu da gayet güzel olmuş. Honda Civic Type R 2018. Bu modelimizin tek eksiği arka stopları. Bunları da biz tamamlayacağız tabii ki yayınlarda. Çok iyi be. Özellikle iç döşemeleri kırmızı yapmaları da gerçekten çok güzel olmuş. Gelelim. Bir adet Dodge Hemi. Bir adet Boyne Bass dostlar. Şöyle gösterelim hemen. Videoyu çok uzatmadan hızlı hızlı tık. Şu şekilde gösterelim. Aha, Pagani. Tunut model arkadaşlar. Görüyorsunuz Pagani Zonda. Bu alınır. Bu Tunut modellerde bu Pagani alınır arkadaşlar. Gerçekten tavsiye modeldir. Bilginiz olsun. Bir adet Porsche Taycan Turbo S. Ön far detayları inanılmaz güzel ya. Efsane indirmişler. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ve arkada da yine aynı şekilde Porsche yazısı ve boydan boya bir stop detayı. Zaten. Şimdi bakalım. Yine bir adet Batmobile kaldırdık. Jeep Gladiator. Bunlar da iki case'de bir çıkardıkları bir model dostlar. Arkada da iki tane motosikleti mevcut. Şöyle hemen şu şekilde daha net göstereyim sizlere. <laughs> Bir adet ekmek kızartma makinesi. Bu ne? Ha, bunu ilk defa gördüm. Bunu bilmiyorum. Hemen bir bakalım bir arkasına. Evet dostlar, bu aracın esprisini bilen arkadaşlar yoruma yazarsa çok sevinirim. Şöyle daha net göstereyim sizlere. Şu şekilde. Hemen çıkaralım. O Gordon Murray. Şöyle dilim tam dönmüyor bunu <laughs> arkadaşlar, kusura bakmayın. Şunu şu şekilde göstereyim. Sizlere şuradan lisansını görün.
Şöyle arka stop detaylarına kadar yapılmış bir model. Gerçekten de koleksiyona değer katacak bir model dostlar. Ford Mustang Mach E 1400. Abi çok güzelmiş lan. Yine her zamanki güzel bir model yapıp ama stop detayı koymamaları tabi bizi yine şaşırtmıyor. Far detayı da yok ya. Bu kadar güzel model yapıp da o klasik bir kit. Dostlar şu modelin altında şurada bir boşluk var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Buradan herhangi ufak bir ışık verdiğiniz zaman şu modelin şuradaki bölgesi kırmızı tamamen kendini belli ediyor ve içindeki de kırmızı döşemeleri kendini belli ediyor. Hani filmdeki efekti alabilirsiniz. Bakalım hemen şuna bir açalım ve bakalım arkadaşlar. Evet dostlar şöyle görüyorsunuz. Bakın şu şekilde gösterelim. Yine şöyle yaptığımız zaman zannedersem çok daha iyi. Bakın görüyor musunuz? Direkt filmdeki efekti alabilirsiniz arkadaşlar. Hop şöyle vereyim abi. Yani bu da ciddi manada koleksiyonunuza katkı değer katacak bir modeldir. Oo, dokununca da hissiyatı inanılmaz güzel arkadaşlar. Hop hemen böyle koyduk. Gitti. Bir adet Drift Box çıktı dostlar. Honda Civic sandım ilk başta. Turbo S zannettim ama değilmiş. Şöyle gösterelim. Oo, bu da çok güzel. Purple Passion dostlar. Şöyle hemen hızlı bir şekilde sizlere gösterelim. Yine bir adet daha Drift Ender çıktı.
Low battery. Please charge.
Kenara aldık. Oo, çok güzel lan bu. Evet arkadaşlar, Ford Mustang Shelby GT500 2020. Bu modelde de yine dokunduğunuz zaman hafif kiremit ve kaygan bir hissiyat veriyor. Bunu da açıp sergilemenizi tavsiye ederim. Şöyle gösterelim iç döşemelerinde. Hop aldık. Bir adet Chevy Fleetline çıktı arkadaşlar. Bunun da sarısı ve siyahı çıkmıştı. Yine bu renkli inanılmaz güzel olmuş. Hemen kenara alalım. O Porsche 911 Carrera T geldi. Şöyle gösterelim. Bu modelde sadece teker değişimi modeli bambaşka bir havaya sokuyor. Çünkü ön far detayları olsun, stop detayları olsun, plakalıkları, çift çıkış egzozuyla beraber inanılmaz güzel bir model.
Ve tabii şunu da eklemeyi unutmayalım arkadaşlar. Gerçekten bir mini GT tadında, üst segment bir model tadında arkadaşlar. Tek yapmanız gereken bir teker değişikliği. Ondan sonra tadından yenmez. Hemen şuraya hop Barbie geldi dostlar. Şöyle bakın, kızınıza, kız arkadaşınıza, eşinize alabileceğiniz bir model. Ben de öyle yaptım zaten. Yine bu modelde de dostlar şurayı ben biraz zorlanıyorum açarken ama hop şöyle bakın ova. Bakın şöyle modelin içini göstereyim sizlere. Şu şekilde. Şu da çıkıyor arkadaşlar. Bunu açarken ben birazcık zorlanıyorum. Muhtemelen de aha da açtım yala. Bakın şöyle görüyorsunuz. Şurada şöyle bir tezgah. Şöyle içini de sizlere şu şekilde. Gerçekten inanılmaz güzel ya. Tam dioramalık bir model dostlar. Hemen şöyle kenara aldık. Hop. Oo. Bundan iki tane mi çıkıyordu be? STH çıkmadı. Bu model dostlar Ford Mustang GT D. Bu model B case'imizin STH arkadaşlar. Şöyle gold yıldız jantlarıyla beraber. Bakın ilk uzun zamandır Hot Wheels'in yapmadığı bir şey var arkadaşlar. Hot Wheels STH modellerinde genelde stop detayı yapmaz. Ama bunda gördüğünüz üzere stop detayı ve atı da koymuşlar plakalı. Güzel bir spoiler. Şöyle kırmızı bir geçiş mevcut dostlar. Şerit mevcut. Kaput ve tavanda siyah. Şöyle bakın motor havalandırma çıkışı da. Çok güzel bu. Şöyle yeniden gösterelim. Şöyle iki tane hemen modellerimizi gösterelim. Birbirine benzer. Igtail Chaser ve Dodge Charger Dayton. Şöyle gösterelim. O bunda da motor detayı varmış ha. Bak şimdi fark ettim. Bu da akrilik boyayla renklendirilebilir arkadaşlar. Evet şimdi. Gel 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 bakalım. Gel bakalım. Hemen hızlıdan şunları da bir alalım arkadaşlar. Şurada iki adet modelimiz mevcut. O Bugatti Bolide çıktı arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Bunun da yine farklı renkleri. Birazcık daha bunun arkadaşlar siyah daha koyu bir rengi çıkmıştı 2025'te. Bu ama daha detaylı. Şöyle bakalım. Yine motor havalandırması. Hop. Tabii buna yine stopunu biz yapacağız. Egzoz detayını biz koyacağız. Hop şöyle koyalım dostlar. Bunu buraya aldık. Bir adet yine Batmobile. Beşlik.
Güzelmiş. McMurtry Spring arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ya bu modelin hikayesini pek bilmiyorum. Ama zaten herhalde film arabası olması lazım. Bu modelin de yine hikayesini bilen arkadaşlar yoruma yazarsa çok sevinirim. Şöyle buyurun. Regal Dodger var arkadaşlar. <laughs> Dilim dönmedi. Hop, bu da tamamdır. Oha, Maserati bu çok iyiymiş ya. Bunun beyazı çıkmıştı ama bu mavi renk çok daha güzel olmuş. Şöyle ön tarafa gelelim. Şöyle motor çıkışı. Arkası arkadaşlar boydan boya stop. Eski modellerde, eski arabalarda da yine aynı şekildeydi. Boydan boya stoptu. Bu araçta yine aynı şekilde bir model. Şöyle bırakalım bakalım başka neyimiz var. Bir adet Fantastic aldık. Yine aynı modelden bir adet daha Fantastic çıktı arkadaşlar. Drift Box bir adet daha çıktı. Dodge Charger Dayton bir adet daha çıktı. Hemen şöyle hızlı hızlı incelediğimiz modelleri geçelim. Daha fazla zamanımızı harcamayalım. Yine bir adet Reflex diye bir fantastik modelimiz çıktı dostlar. <laughs> Yine McMurtry çıktı. Şöyle bakın. Kartonet de çok güzel duruyor. Bunun kesinlikle bir hikayesi vardır ya. Bakalım. X-Team diye bir adet daha model çıktı. Yine Barbie'miz çıktı. Dodge Hemi Challenger çıktı. Şöyle gösterelim sizlere. Aa, bu ne güzelmiş ya. Mazda MX Miata. Bu Netflix'te bir filmde kullanılıyordu ama bunun farklı yeşil rengi olan model arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Yine bir adet Honda Civic Type R 2018. Bu modeli de incelemiştik. Evet, görme engelliler için özel üretilen bir model arkadaşlar bu da. Bunun daha önce düz beyazı çıkmıştı. Daha fazla tırtıklıydı. Bu seferki modelini birazcık daha tırtığını azaltmışlar herhalde görsel açıdan kazanmak için. Hoba! Evet arkadaşlar, Optimus Prime'ımız geldi.
Low battery. Please charge.
Vay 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 vay. Şöyle bıraktık. Bir adet daha Pagani Zonda çıktı. Tunut model. Hop. Şöyle bir yine şunu da koyalım. Yine fantastik modeller her zamanki gibi.
Evet arkadaşlar, şöyle Truck Ripper diye bir modelimiz var.
Low battery.
Bu modelin şöyle arkasına baktığımız zaman da gösterdiği gibi ön tarafı hareketli parça arkadaşlar.
Please charge.
Şöyle modelimizin ön tampon tarafı hareketli parça. Bu da gerçekten bir farklılık katıyor modele. Bir de ayrıca inceden bir baktık. Yani bu case'de bu sefer TH çıkmadı. Dodge Viper, beyaz Dodge Viper olacaktı. Hani hızlı hızlı geçtik de acaba görmedik mi diye baktım da yok, maalesef enteresan bir şekilde bunda da çıkmadı. Demek ki artık her kolye TH dahi koymuyorlar dostlar. Şöyle Pass and Go ve yine RD06 2 adet. Bu bir Hasbro lisanslı arkadaşlar. Monopoly oyunundaki bir figür, karakter diyelim. Onun arabası. Şöyle bakın. Şöyle Monopoly'yi de gösterelim. Şurada Hasbro bir figür üreticisi bildiğiniz üzere lisanslı bir üründür.
Low battery.
Hop, şöyle hemen geçtik.
Please charge.
Bakalım, çok az modelimiz kaldı. Bir SF90 daha çıktı. Hayırlı olsun. Ferrari SF90. Şöyle inceledik zaten modeli. Şöyle çıkaralım. O Porsche Taycan. Aa, Porsche severiz ya. Bu sefer yani özellikle bu son 2-3 case'deki Porsche'lar gerçekten çok detaylı. Hemen hızlıdan. Aa, McLaren Formula 1. Şöyle buyurun beyler. Hot Wheels yani bu sene 2025 ve 26'da bizi Ferrari'ye, Formula'ya, Formula 1'e doyurdu gerçekten de. Honda Civic Type R'a. Hop geçtik. Gel. Yine bir Ford Mustang Shelby GT500 incelemiştik. Bir Chevy Impala. Yine McMurtry çıktı ama bundan 3 tane çıktı ya.
Low battery. Please charge.
Evet. Bir Chevy Silverado daha çıktı. İncelemiştik arkadaşlar. Bir şöyle bir soda gazoz açacağı. Gerçekten de çok sağlam bunlar arkadaşlar. Biz de kullanıyoruz. Hop, şöyle geçelim. Başka. Bakalım son modellerimiz. Ford Mustang Mach-E. Yine bir Maserati. Yine bir Lamborghini. Gordon Murray. Ve son olarak hop, gel bakalım. Her yer model görüyorsunuz. Ve son olarak 2020 Jeep Gladiator arkadaşlar. Şöyle son modeli de gösterelim. Şimdi çok fazla uzatmadan arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Bu modelleri de açtığımız başka bir videoyla sizlerle beraber olacağız. Kanala abone olup takip edip beğenip paylaşmayı unutmayın. Yine aşağıya Kepenk Diecast'in internet sitesini ve Instagram adresini bırakacağım arkadaşlar. TikTok adresini de aşağıda bırakıyorum. Kendinize iyi bakın.
Low battery.
Görüşmek üzere.